İç Anadolu'nun en ucunda kadim bir şehirdir Sivas. Yüzyıllardır tezatların ve karşıt değerlerin simgesi olmuştur. Bir yandan modern cumhuriyetin temellerinin atıldığı bir şehir, öte yandan ozanlarıyla, aşıklarıyla, farklı mezhep ve kültürüyle gelecek kuşaklara uzanan apayrı bir memleket. Ancak iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Sivas, kendi çocuklarına hafızalardan silinmesi çok zor bir miras bıraktı. O gün Pir Sultan Abdal şenlikleri için şehre gelen otuz üç genç, sanatçı ve aydın Madımak Oteli'nde diri diri yakıldı. Tarihe Madımak katliamı olarak geçen bu olay, bir şehrin meziyetlerini alt üst etti ve iki Temmuz'dan beri Sivas'ın ismi her anıldığında aşıkları ve ozanları kadar katliam sözcüğüyle de anılır oldu. iki Temmuz'da Pir Sultan Abdal şenliklerini düzenleyen Murtaza Demir, o gün Türkiye'nin dört bir yanından sanatçıyı ve genci kendi şehri Sivas'a getirmenin coşkusunu ve heyecanını yaşıyordu. Etkinliklerin amacı Pir Sultan Abdal'ın kimliği etrafında Sivas'ta bir kardeşlik ve barış havası estirmekti. Ancak öyle olmadı. Demir, Sivaslı olmasına rağmen şehrin merkezine her gelişinde iki Temmuz'un acı hatıralarıyla yüz yüze geliyor. O, iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçten tam on sekiz yıl sonra geri döndüğü Sivas'ta bugün nelerin değiştiğinin izini sürüyor.
Ve o gün, iki Temmuz sabahı etkinlikler büyük bir coşkuyla başlamıştı. Sivas'ın tarihi Buruciye Medresesi'nde sevilen sanatçı ve yazarlar okurlarıyla buluşuyor, gençler oyunlarını sergiliyordu. Hiç kimsenin aklından yalnızca birkaç saat sonra kendi ölümlerine tanıklık edecekleri fikri geçmiyordu.
Cuma günü geldik. Burada standlarımızı açtık. Yazarlarımız işte standlarını buralara kurdular. Burada tiyatrocular vardı şu mekanda. Şu mekanda Asım Bezirci, Lütfi Kaleli, Öner Yağcı gibi yazarlar. Karşıda da Aziz Nesin vardı. Yine bir takım arkadaşlar da e, hem söyleşiler yapıyorlar hem de kitaplarını imzalıyorlar idi. İşte Cuma günü olması nedeniyle namaz vakti, Cuma namazıyla ilgili de bir sorun yaşadık. Bizim tiyatrocularımız vardı, oyuncularımız vardı. Bu oyun burada sahneleniyordu şurada ve oyun içerisinde de davul vardı. Gürültüden cemaatin rahatsız olduğu bize iletildi ve onun üzerine bunu kullanmamalarını rica ettim ve o dışarıdaki bu çift kapıyı da, o kapıları da kapattım. Sivas'ın bir takım odakları olayı gerginleştirmeye, gerginliği tırmandırmaya kararlıydılar anlaşılan o ki. Daha sonra bildiğimiz olaylar yaşandı.
Bugün Buruciye Medresesi, üniversite öğrencileri, gençler ve yerel halkın kaynaştığı renkli ve kozmopolit bir mekan. Ancak gençlerin büyük bir kısmı on sekiz yıl önce buralarda neler yaşandığının pek de farkında değil.
Benim açımdan çok kötü anıları var buranın ama tabii o bana özgü bir şey. Benim açımdan çok trajik bir şeyi var, boyutu var bu mekanın. doksan üç katliamını biz gençlerle birlikte burada döndükten sonra arkada çocuklarımızı yaktılar. Birçoğu sizin yaşınızdaydı ve üniversite öğrencisiydi. Çocukların aşağı yukarı on tanesi üniversite öğrencisiydi. Daha küçük yaşta olanlar da vardı, lise öğrencisi olanlar da vardı.
Mezhep farklılığından olan bir şey olduğunu biliyorduk. O yüzden yakıldığını biliyorduk. Bu tür yani. Başka da hiçbir şekilde bilmiyorum. Hani suçsuz yere bir sürü insan öldü. Çok e, kötü bir durum aslında. Hani o durumda biz de olabilirdik şu anda.
O gün kente gelen coşkulu kalabalık, kentin çoğunluğunu oluşturan diğer kalabalığın barut fıçısı gibi onları kuşattığından habersizdi. Yazar Aziz Nesin'in dinsizlik propagandası yapmak için şehirde olduğunu iddia eden bazı kesimler, günler öncesinden bildiriler dağıtıp yerel halkı kışkırttılar. Bu kışkırtma bir mezhep çatışmasına dönüşmek üzereydi. Fitil ateşlendi ve beklenen oldu. Önce Pir Sultan Abdal heykeline saldıran kalabalık, ellerinde taşlar ve sopalarla etkinliklerin gerçekleştiği kültür merkezine, ardından Madımak'a doğru yürüdü.
Bu bulunduğumuz balkondan karşıya bizim olduğumuz binaya taşlar atılıyordu. Aşağıdan kaldırım parke taşları sökülmüş, buraya istiflenmiş ve buradan sürekli olarak bizim her kafamızı çıkardığımızda pencereden her gördüklerine parke taşlarını atıyorlardı ve dolayısıyla dışarıya bakmamıza dahi izin vermiyorlardı. Biz orada sekiz saat, neredeyse yedi ile sekiz saat bekledik. Bu sekiz saat sürekli olarak kurtulma çareleri aramakla geçti. Bunların Ankara'yla konuşmak, Başbakan'la konuşmak, Erdal İnönü'yle konuşmak, valiyle konuşmak, emniyet çevreleriyle konuşmakla geçti. E, çareler arandı. Çareler tükendi bir bakıma daha sonra. Sonuçta kaderimizle baş başa kaldık. Koskoca bir il merkezinin içinde valiliğin bir dakika, emniyet müdürlüğünün iki dakika, garnizon komutanlığının, koca komutanlığın on beş dakika mesafede olan bir kentte güpegündüz, herkesin gönü, gözü önünde, televizyonların çekim yaptığı bir ortamda yalnız bırakıldık. Kapıdan dışarıya çıkamıyorduk çünkü kapımızın önü çevrilmişti. Tek çare kalmıştı. Aydınlık boşluğundan bir pencereden, aydınlık boşluğuna bakan bir pencereden aydınlık boşluğuna inmek ve oradan bir konuta sığınmak, bir oradaki bir insana sığınmak, bir çevreye sığınmak. O çareyle, o, o umutla orada bir açık olan, bir ışık yanan bir pencereyi tıklattık.
O pencereden, o pencerenin içindeki insanların aslında otelin önünde olan insanlarla aynı zihniyette, aynı kadroların, aynı zihniyetin, aynı ideolojinin adamları olduğunu fark ettik. Buradaki insanlar bize hem silah gösterdiler, hem de bize galis küfürlerle bizi kovdular. O umudumuz da kırıldı. Zira o aydınlık boşluğuna bakan insanlar, konutlar tek tek ışıklarını söndürdüler.
İçeriye ya Allah'ım o senin ateşin, içeriye gönder. Cehennem ateşi işte. Kafirlerin yanacağı ateş.
Ne yapacaksak Büyük Birlik Partisi'ni zorlamak gibi bir tek çare kalmıştı. O çare kalmıştı. O çareyi tekrar zorladık. Dedik ki yani biz gireceğiz, bizi öldürürseniz de öldürün. Bu sizin vicdanınıza kalmış bir şey. Başka çaremiz yok. Hiç değilse yangında yanarak ölmektense burada sizin kurşunlarınızla ölür, ölür, ölelim diyerek oraya sığındık. Bizim arkadaşlarımızın araçları var, vardı. Park edilmiş halde. O araçlar yakıldı. O araçların depoları delindi ve depodan akan benzinler bezlere bulanarak ateşe verildi. O ateş topları pencereler, kırılan pencerelerden içeriye atıldı. Hatta pencereler oradan tutuşturuldu. En alttaki pencerelerin perdeleri yakıldı önce. Hızlı bir biçimde bütün katı bir anda alev topuna döndü. Yukarıda gençler, çocuklar, semahçılar, tiyatrocular, sanatçılar, yukarıda kalan çocuklarımızla biz aşağıda kapıyı korumakta olan arkadaşlarımızın arasını bir duvar gibi ördü. Yukarıda kalan arkadaşlarımızın çok önemlice bir bölümünü orada kaybettik. Yanmış, yakılmış bir insandım ben. Yani o günden bugüne, yani iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçten günümüze bugüne kadar ben yarısı yanmış, travmalar içinde yaşamaya çalışan, büyük ölçüde umutlarını kaybetmiş, barıştan, kardeşlikten yana olan beklentileri yok olmuş bir insan durumundayım noktası. Çok tedirginim tabii şurada bulunmaktan, bu kente gelmekten, bu kentte olmaktan. Biz kaybedilmişiz, kaybedilmiş bir kuşağız. Yani benim kuşağım geleceği kaybetmiş bir kuşak. Ama bizden sonraki kuşakları kazanmak mümkün. Bir, bir barış, bir kardeşlik ortamını tesis etmek her zaman mümkün.
Murtaza Demir Sayın Başkanımız aramızda. Hoş geldin Sayın Başkanımız.
Merhabalar, Allah Allah.
Name geldi, birim sana haber olsun. Şahtan bize name geldi.
Cemlerde sürekli barışı e, önerirler dedelerimiz bize. Sürekli barış, kardeşlik, şiddetten uzaklaşmak, zarardan, ziyandan uzaklaşmak. Sürekli bu telkin edilir. Yani bakarsınız cem örneğin beş saat, altı saat e, boyunca sürekli olarak böyle bir rehabilita edilirsiniz. Barışa dair, kardeşliğe dair, e, ortak yaşama dair bir e, şeyden geçersiniz, seanstan geçersiniz adeta.
Alınmış el teslim aldırırlarsa, aldırırlarsa, kılınmış namazım kıldırırlarsa, kılınmış namazım kıldırırlarsa. Siz de şah diyeni Allah Allah.
Merhabalar bacı. Ne diyorsun?
Bu yıl bu dağların karı erimez. Eser badı sabah yel bozuk bozuk. Eser badı sabah yel bozuk bozuk. Türkmen kalkıp yaylasına yürümez.
Yolumuza, suyumuza. Ciğerim kardeşim, Allah ömrün bereketli olsun.
Böyle ben pirimle buluşunca böyle bir mutluluk duyuyorum. Müthiş bir rahatlık ve huzur hissediyorum.
Madımak katliamının ateşi, Madımak'tan kurtulanlar için aradan on sekiz yıl geçmesine rağmen hala taze. Ölenlerse Pir Sultan Abdal'ın yaşadığı rivayet edilen Banas köyünde, Şehitler Anıtı'nda her yıl şarkılarda, türkülerde, semahlarda yaşamaya devam ediyor.
Madımak katliamı faillerinden otuz üç kişi görgü tanıklarına dayanılarak müebbet hapse mahkum edildi. on beş kişi beş yıllık cezaevi mahkumiyetlerinin ardından tahliye edildi. Önemli faillerden bir kısmı ise hala firarda. Mağdurlarsa her yılın iki Temmuz'unda bir kez daha o güne geri dönüyor. Sivas artık katliam haberleriyle anılmak istemiyor. Ancak aradan geçen on sekiz yıl insanların yüreğinde bir kor gibi büyüyor.